Muhterem Müslümanlar, ömrümüzden bir Ramazan-ı Şerif daha geçmek üzere. Bu akşam kılacağımız son teravih namazımız ve yarın tutacağımız son orucumuzla bu kutlu mevsimi uğurlayacağız inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'la hayat bulan, namazla kötülüklerden korunan, oruçla takvaya eren, zekat, sadaka ve fitrelerle malını ve nefsini temizleyen bahtiyar kullarından eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan mektebinde tuttuğumuz oruçlarla iradelerimizi güçlendirdik. Sabırlı olmayı öğrendik. Rabbimiz ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah innallâhe ma'as sabirin. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir buyurarak bizleri sabırlı olmaya, namazla ve sabırla Allah'tan yardım istemeye davet etmektedir. Öyleyse Ramazan ayında kuşandığımız sabrı evimize, okul ve iş hayatımıza, çarşı, pazar ve trafiğe de yansıtmaya özen gösterelim. Kin ve nefretle değil, sağduyu ve aklı selimle hareket edelim. Kalp kırmayalım, gönül incitmeyelim. Değerli müminler, iyilik ayı olan Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin küllü ma'rufin sadaka, her iyilik bir sadakadır düsturuyla hareket ettik. Elhamdülillah. Anne babamıza, eşimize ve çocuklarımıza sevgi ve muhabbetimizi göstermek, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmek, yetim ve öksüzlerin gönüllerine dokunmak suretiyle iyilik yolunun yolcusu olmaya çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeterek zekat ve sadakalarımızı ihtiyaç sahipleriyle buluşturduk. Bunlarla birlikte maddi ve manevi imkanlarımızla başta Siyonist işgalcilerin bombardımanlarına maruz kalan Gazze'li kardeşlerimiz olmak üzere yeryüzündeki mazlumların gönüllerinde bir umut, yüzlerinde tebessüm olmaya gayret gösterdik. O halde Ramazan ayında elde ettiğimiz bu güzel hasletleri hayatımızın her anında ve her alanında yaşamaya devam edelim, hayatımızın her alanına aktaralım. İyi bir insan olmaya, yeryüzünde iyiliği yaymaya, her daim zalimin karşısında mazlumun yanında yer almaya devam edelim. İyiliğin dönüştürücü bir gücünün olduğunu, dünyanın ancak iyilerle ve iyilikle dönüşeceğini asla unutmayalım.